O seçimde de sanki bugünün provasını yaparcasına bütün rakiplerimizin tamamı hepsi birleşmişti. Ama ne yaptınız? Kırıkkale tarihinin belediye başkanlığı seçiminde alınan en yüksek oy oranıyla bana bu görevi emanet ettiniz. İlk baştan itibaren size söz verdiğim gibi haklı, adaletli bir yönetimle Kırıkkale'nin daha iyi bir Kırıkkale olması için size söz vermiştim. Allah şahittir ki bu sözümden bir adım geri atmadım ve atmayacağım. Değerli hemşehrilerim, belediye başkanlığı seçiminde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu birleşimler gerçekleşti. Şer odakları bir araya geldiler. Bir birliktelik yaptılar. Ama bir tane eksik vardı orada. Neydi biliyor musunuz? Millet. Millet yoktu o birleşimde. Milleti de aramasınlar. Millet nerede biliyor musunuz? Millet Cumhuriyet Meydanı'nda, Cumhuriyet Meydanı'nda. Değerli hemşehrilerim, bizim boş vakit vaatlere karnımız tok. Bizler aynası iştir kişinin, lafa bakılmazı gayet iyi biliriz. Kimseyi kandıramazlar. Bu milleti kandıramazlar. Kırıkkalelileri hiç kandıramazlar. Kırıkkale ustalar ne güzel söylemiş. Denek Dağı yeni geldim gurbetten. Başın ayrılmıyor borandan dertten. Kimseye kemlik mi gelir Mertoğlu mertten? Kötülerin gölgesi olmaz, dal olmaz. Kırıkkaleli kimin mert, kimin namert olduğunu gayet iyi bilir. Kimin hizmet edip edemeyeceğini de iyi bilir. Değerli hemşehrilerim, Allah razı olsun. Değerli hemşehrilerim, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bugün burada Kırıkkale'mizde bir Misafirimiz var. Yeni Türkiye'nin Başbakanı. Doğruluk, dürüstlük timsali. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine götürecek olan bilge insan, hocamız, Başbakanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu aramızda. Kendilerine tüm Kırıkkaleli hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, bugün mübarek Berat Kandili. Kandillerde biliyorsunuz, bir önceki kandilimizde de Sayın Cumhurbaşkanımız buradaydı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan buradaydı. Bugün de Başbakanımız burada. yedi Haziran'da Allah izin verirse millet tekrar iktidara gelecek. Sizin helal oylarınızla, helal oylarınızla. Ben özellikle
Yalan doğrudan kaçar.
Evet.
Yürek yalnız olsa da, yürek yalnız olsa da, etraf barışır saçar. Etraf barışır saçar. Selam var. Selam var. Yürü başkanım. Yürü başkanım. Kargalar sürüyle. Kargalar sürüyle. Kartallar yalnız uçar. Kartallar yalnız uçar.
Siz bizimle beraber olduktan sonra biz her yere yürürüz. Allah hepinizden tekraren razı olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.